Saç ekimi işleminin başarılı olması için doğru zamanlama oldukça önemli bir konu olmakla birlikte bu durumu etkileyen farklı faktörler bulunmaktadır. Peki mevsim faktörü saç ekimi uygulamasının başarısını etkiler mi?
En sık sorulan sorulardan bir tanesi saç ekiminin mevsimi var mı? Aslında yok. İnsanlar genelde kış mevsimlerinde soğuk havalarda saç ekiminin yaptırmanın daha doğru olduğunu düşünüyorlar ama her mevsim yapılabilen bir işlem. Büyüme oranı anlamında ya da sonucun daha iyi ya da daha kötü olması anlamında hiçbir fark yok. Yani sizin uygun olduğunuz mevsim ve tarih saç ekimi için en uygun tarihtir.
Saç ekimi sonrasında iyileşme sürecini hızlandırmak ve başarılı bir sonuç için dikkat edilmesi gereken önemli hususlar vardır.
İşlemden sonra nelere dikkat etmeliyiz? Hani belki bu soruyu bununla birleştirmekte fayda var. İnsanlar genelde sıcak günlerde saç ektirmemenin sebebi işlem sonrası zorluk çekeceklerine inanıyorlar. Saç ekiminden sonra tabii ekilen köklerin bakılması, zarar görmemesi, ilk gece yatarken dikkat edilmesi. Çünkü sonuçta bir 18-24 saat içerisinde bu kökler oraya sabitleniyorlar. Hani bana saç ekim işleminin en zor kısmı nedir diye sorsanız size söyleyeceğim şey gece uyumasıdır. Yani ağrılı sızılı bir işlem değil. Kendim de yaptırdığım için biliyorum. Operasyon sürecinde de hiçbir rahatsızlık duymuyorsunuz. Hızlı ilerliyor. İşte o saçları korumak için uğraşmanız hakikaten dikkat etmeniz gerekiyor. Bu da uykusuz birkaç gece demek. Bazı yastıklar kullanılıyorlar. Kökü korumak çok önemli. Bu arada işlemden sonra dikkat, işte en çok sorulan sorulardan bir tanesi spor yapabilir miyiz, ne yapabiliriz, ne zaman işte saunaya girebiliriz falan. Aslında spor konusundaki süreler çok abartılıyor. 15 günlük bir süre. Bence spor, yani 15 gün ağır spor yapmamak bence yeterli bir süredir. 15 günden sonra her türlü spor yapılabilir, her türlü şapka, kask giyilebilir. Hatta ağır sporlar da yapabilirsiniz. İşte 15. günden sonra yine saunaydı, diğer banyoydu, bilmem neydi. Bu tür uygulamalarda da bir sıkıntı yaşanmayacaktır. Son derece rahat geçecektir. Dediğim gibi ama işlemden sonra da hastanın takibi mümkünse klinik tarafından, işlemi yapan doktorunuz tarafından ya da bir dermatolog tarafından köklerin gidişatının takip edilmesi önemlidir. Çünkü bazen aşırı iritasyon reaksiyonları olabiliyor. Bu reaksiyonlara zamanında müdahale etmek işlemin başarısını olumlu yönde etkilemekte. Bu konuları göz ardı etmemekte fayda var.